Oh belim. Belim. Ah, oh. Nerede gözlüğüm ya? Nerede kaldı bu oğlan ya? Tuvalete gitmem gerek acilen. Heh, kapı açılıyor. Herhalde bizim oğlan geldi.
Babacığım özür dilerim, geç kaldım. Son teneffüs iki tane öğrenci soru sordu. Gel yardım edeyim ben sana.
Bir şey değil babacığım.
Gel.
Of. Of. Ah, ah. Ay. Şu dizlerimin ağrısı da bir geçmedi ya. Of. Nerede kaldı bizim kız? İlaçlarımı almam lazım. Of. Ah kızım geldin mi?
Öf, ne bu odanın dağınıklığı ya?
Kızım ilaç vaktim geçiyor. Bir ilacı veriver. Of.
Kendin alamıyor musun kalkıp?
Bir kalkabilsem size yük olmam zaten. Of bacaklarım.
Ben seni biliyorum. Sen kalkabiliyorsun da sırf kalkmamak için naz yapıyorsun.
Kızım ben öyle yapar mıyım? İlaçlarımın vakti geçiyor. Ah.
Kalk kendini alsana ya.
Uf, bacaklarım ağrıları başladı. Hadi kızım.
Al al anne şu bastonun.
Tamam sağ ol kızım.
Al şu da ilacın, al al. Yakala.
Sağ ol.
Al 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 şu da suyun. Birlikte içersin.
Sağ ol, sen olmasan ne yapardım? Kızım bir yardım et de lavaboya kadar gitsem. Oh.
Oldu. Kendimi taşıyorum ya, bir de seni taşıyacağım.
Yürüyebilsem sana yük olur muyum hiç?
Öf tamam, gel gel.
Ah.
Kendin yürü, kendin yürü. Ayak, ayaklarınla bas. Kendin yürü.
Yardım et.
Kendin yürü.
Olmaz. Babacığım gel. Ben seni şimdi televizyona göre ayarlayayım. Birazcık televizyon izlersin belki. Gel. Sen böyle izle, tamam mı? Benim okula yetişmem lazım. Teneffüs bitmiştir.
Sağ ol yavrum, bir dahaki teneffüs gelmeyi unutma. İyi ki oğlum var ya. O olmasa ne yapardım ben? Beş dakikalık teneffüsünü bile benim yanımda harcıyor.
Ah.
Ya tamam yapma.
Ah. Bacaklarım ağrıyor.
Otur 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 tamam otur.
Ah. Teşekkürler kızım. Çok sağ ol.
Al al şu yastığını da yatarsın.
Ah ah ne kadar bana kızsa da, bana bağırsa da çok iyi bir kızım var. O olmasa ne yapardım? Herhalde biz yaşlıların en büyük isteği ona bakan bir çocuğun olması.